Trabzon Beşiktaş maçları her zaman keyifli geçer. Bol gollü geçer.
Sen kahin misin?
Abi beş dakikada ne iki kart görüyorsunuz? Manyak mısınız abi? Ersin de izlemiş topu. Ersin'in şu top izleyişlerine hastayım. Abi at, zıpla ya. Atarlar şimdi. ikiyi de atarlar. Üçü de atarlar. Atarlar oğlum, atarlar ya.
Saçma değil Alper.
Kendini atıyor dede yere ya.
Hayır, tehlikeli burası ya.
Dedeciğim tam ya bak ben onu anlıyorum da olay ne biliyor musun?
Koparı vallahi singiri.
O asla kırmızılık bir şey olduğunu düşünmüyorum.
Oğlunuz çok zeki bir öğrenci ama derslere çalışmıyor. Bu mu hocam?
seksen bir gerizekalı. Herkese merhaba. Ben Alper. Bugün sizlerle gençler Trabzon Beşiktaş maçını izleyeceğiz. Daha fazla bu tarz video istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. Trabzon Beşiktaş maçları her zaman keyifli geçer. Bol gollü geçer. Göreceğiz bakalım var mı yok mu tadı. Yuh be!
Ne oldu?
Dakika ikide sarı veriyor.
Yani vasatın üstü.
Abi sarılık bir şey yok ya. Ha. Emirhan mı? Abi Emirhan... Aa, topa vuracağım ne basmış tamam. O dakika ikide stoper sarı kart görmez ya.
Çıktım, yaptım be. Yapamaz dediniz. Hatta biri bana
Arkada Beşiktaş herhalde.
Hayır canım, Beşiktaş yukarıdadır.
He?
Beşiktaş yukarıdadır. Karşıyaka'nın yukarısındadır. En son Acun'un takımından Trabzon'a geldi işte.
Acun'un takımı hangisi?
İngiltere'nin alt takımı Hull City. Bu ne lan? Abi beş dakikada ne iki kart görüyorsunuz? Manyak mısınız abi siz?
Kırarım bak bu televizyonu. Bu yazı ne ya? Bak bu televizyonu kırarım ha.
Kafayı mı yedi ya bunlar? Trabzon maçı bu ya.
Gördün mü?
Gördüm gördüm de ben kendi oyuncularıma kızıyorum. Ya olacak iş değil. Böyle dalınır mı ya?
Şuraya bak. Tabileye vallahi.
Orkun ya. Of. İnşallah incelemezler. Vardan falan çağırmazlar inşallah. Bu iki olur Orkun. Bu iki olur. Orkun çıkarsa beş yeriz biz Trabzon'dan. Orkun çıkarsa beş yeriz.
Gel bakalım inşallah.
Emirhan niye sol bek oynuyor abi? Ben
Ben maçı kazanamam belki. Belki şampiyon da olamam ama o oyunu oynatırım hocam.
Rıdvan niye yok. Aferin. Ya Raşit ne yapıyorsun ya? Of. Tüm maç bekleyecek mi geride bu takım? Erken atmış kendini. Bir tık daha geç atsa çelme takabilirdi de. Taktırırdı da taktıramamış.
Nerede?
Orada. Aha. Hadi be. İndir. Gol! Gol be! Helal lan Abraham. Çok iyi bitirdi be. Vallahi çok iyi bitirdi. Golcü vuruşu ya. Ya on kişiyken atmışız golü. <laughs> on kişiyken atmışız golü.
Hı?
O da enteresan bir iş. Şans yani.
Dışarıda mı kalmış?
Ee, sakatlıktan dolayı kenardaydı, ondan dışarıdaymış.
Bu ya bu orta saha herhalde. Biz zaten her maç öne geçiyoruz. Koruyamıyoruz. Problem orada ya. Aferin.
Gökhan kafayla karşıladı. Rashica.
Çok güzel. Oyna oyna sağ oyna.
Oyuncuyla Trabzon yarı alanına geldi Beşiktaş. Savunmayı dengesiz yakaladı konuk takım. Emile Toure. Baktı kaleye, verdi pasını Tammy Abraham. Emile Toure. Top Cerny'de ceza sahası içine çekti soluna. Çerni.
Gol! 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 Budur be! Ulan her sene şu topu oynayın ya.
Trabzonspor deplasmanında iki sıfırı buluyor. Cerny'nin golü.
Budur ya.
Tutan Trabzonspor golleri
Abi ne olur çevir gol ya. Abi geçiş oyununu biz çok iyi oynuyoruz ya. Çok güzel, helal olsun vallahi.
Kendi köşesinde bak oynuyor.
Ama oyuncunun da şeyinden geçmiş, beşiğinden geçmiş. Geçeceğini tahmin edememiş herhalde. Ya bu kaleci öyle çok aşırı bir kaleci değil zaten. Ayakları iyi kaleci sadece.
Ve gol sevinci.
<laughs>
Ne kadar komik.
Ne yapayım ben ayağına?
Ya öyle ileri ileri top atacağı zaman o ya bu maçın böyle olmasının sebebi Trabzon'da çok eksik olması. Sağ bekleri yok. Santraforları yok. Bir oyuncu daha yok. Stoper, az stoperleri yok. O yüzden Serdar oynuyor yanlış bilmiyorsam. Oh! Çok iyi be. Helal olsun be. Ha, bunu korumamız lazım işte. iki sıfır öldürmemiz lazım.
A few moments later.
Sahasına doğru savunma karşıladı. İkinci pozisyon, gol!
Muçi.
Bekletmeden gelişine vurdu, golü attı. Sahne yine Ernest Muçi. Gollerini atmaya devam ediyor Ernest Muçi eski takımına karşı yirmi beşinci dakikada farkı bire indiren golü atıyor. Üst üste dört
Ersin de izlemiş topu. Ersin'in şu top izleyişlerine hastayım. Abi at, zıpla ya. Belli belli zaten. Ne olacağı belli. iki iki de olur bu. Biz iki sıfırı koruyamıyoruz çünkü. Öyle bir şeyimiz var. Zaafımız var. Atarlar şimdi. ikiyi de atarlar. üçü de atarlar. Atarlar oğlu atarlar yani. Jaloya. Aferin. Oyna sağa. Oğlum şu karşı içeride bomboş. Abi kontrollü oynayın şu topu ne olur ya. Vurma ya. Vur ya da lan. Çok güzel lan. Oğlum harika. Çok güzel.
Ceza sahasında Rashica çevirdi.
Gol gol gol.
Çerni.
Offside yok. Gol üç bir.
Arkaya geliyor goller. Arka
Aferin lan sana. kırk yıl bir iş yaptın lan. Budur ya. Budur oğlum ya.
İşte bu.
Offside var mı? Yok. Oo yok. Vallahi tertemiz gol. Helal olsun ya. Vallahi billahi helal olsun. Bu adama boş alan bıraktım atıyor zaten. İçeride.
Alper. Nasıl dağıttılar bundan?
Dur bakalım. Dağıttılar zaten.
Bizim takım kötü değil.
İncelemesi var.
Skoru koruyamıyor. Problem o. Offside çizgisi çekiyorlar. Ya yok da gene de bakacaklar yani.
yirmi ikinci dakikada takımında
Gol aynen. Oh. Çerni hat-trick geliyor o zaman ya.
üçüncü golü bulmaya güçlüdür.
Bir tane daha atar. Bir tane uzaktan dört bir.
Trabzon deplasmanında Beşiktaş üç bir önde.
Bunlar bizi kendi sahamızda dört bir yenmişti.
Serdar
Ee, yirmi bir yirmi iki senesi olması yok. on dokuz yirmi senesinde. Yanlış hatırlamıyorsam. Sörloth'lar, Mörlot'lar.
Ulay.
Çok iyiydi Trabzon o sene. Onun intikamı gibi bir şey olacak gibi duruyor. Yani korursak ki koruyacağız gibi de duruyor.
Serdar'a baskıya geldi Çerni. Ayağından Felipe Augusto'ya gelmeden
Çok güzel lan Rashica. dört. on onu avradı. <laughs>
Dört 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 dört.
İlk yarı dört bir bitse ya ya. Daha da yarım saat olmuş. on iki dakika falan var daha. dört lan. Hadi dört.
İşareti verdi Ali Şansalan.
Hemen abi.
Hadi dört.
Orta. Monitöre gidiyor Ali Şansalan ve
Sarılık değil bence. Kırmızılık değil bence ya.
Bak şuraya bak şuraya.
Alper Çetin, Mehmet Kısan ve İbrahim Çağlar Uyarcan.
Bak.
Bu derbide var hakemi
Gördün mü?
Ya gördüm de.
VAR'da görev alan üçlü bu ikili mücadele sonrasında Ali Şansalan oyunun hareketlenmesini
Kasıtlı bir müdahale değil buradaki.
Kırmızı kart.
istemedi. Bir süre sahada bekledi ve ardından üzerine pozisyonu izledi.
Ben kırmızılık değil bence ya.
Ali Şansalan ve kırmızı kartını gösteriyor Emre Ture.
Hani ne dedim sana kırmızı kart ya?
Çok, bence çok saçma.
otuz sekizinci dakika derbide
Saçma değil Alper.
Kendini atıyor dede yere ya.
Hayır, tehlikeli burası ya. Koparı vallahi girer.
Dedeciğim tam ya bak ben onu anlıyorum da olay ne biliyor musun? Ozan'ın kendini burada ilk temasta atması.
yaşadığı ikili mücadele.
Üstten temasta kendini bırakıyor. Bırakmasa faul yok.
Şansalan
O basmayacak yani orada. Anladın mı? Dokunuyor. Tam dokunuyor yani.
gelen bir üzerine monitöre gitti. Pozisyonu inceledi ve
Ben asla kırmızılık bir şey olduğunu düşünüyorum. Her iki farklı öne geçtiğimiz maçta biz kırmızı görmek zorunda mıyız ya? Hiçbir şey yok. Puştuğunu atmışsın kendi Mustafa. Puştuğuna faul alma atmışsın yani. Ozan da öyle yaptı. Kırmızı gördük anasını satayım. Kimse yok lan.
Abraham da o noktada.
Oha hocam.
Topsuz alanda Rashica yerde.
Adamı indirdi ya.
Mücadelesi.
Gökhan ya. Of vur ileri oğlum. Senlik değil o işler.
İleri Felipe Augusto'ya gelmeden Jalo.
Aferin be. Vur ileri vur.
Yetişemedi.
Ya sürmeye çalışma şu topu ileri vur Gökhan.
Her dakika pozisyon var. kırk sekizde Bilal Toure kırmızı kart görmesinden sonra ataklarını sıklaştırdı Trabzonspor.
Artı dört mü? Abi dörtlük bir şey olmadı ki ya. Saçmalık ötesi dört.
Ernest Muçi. Artı dört geliyor ilk yarının sonuna.
Maksimum iki üç.
Ulay arka direkte Batagov'un ortası.
Beşiktaş'tan çıkarıldı maç.
He?
Felipe Augusto ayağını uzattı ama topa dokunmayı
Beşiktaş'tan çıkarıldı.
Ne?
başaramıyor.
Beşiktaş?
Oyuncu mu çıktı diyor.
Ha on kişi. Abi bunu indiriyor kaleye giden son adam. Abi bu kırmızı kart ya. Bu kırmızı kart değil mi abi?
Kaleci ya.
Hayır adam koşuyor, indiriyor.
Yardıma geldi Zubkov.
En azından sarı kart.
İçeride aldı topu. Jalo.
İçeri gitmeden bir tane atalım ne olur ya. Bizim maçta da iki sıfır öndeydik. Kırmızı gördük. üç iki oldu maç. Öyle düşün.
Sıyrıldı Rashica'dan.
Ve Trabzon çok iyi.
Batagov taşıdı topu Beşiktaş yarı alanında. Esmuçi Felipe Augusto ceza sahasındalar.
Onuachu olsa on kere atmışlardı ya.
Mustafa geçti.
Ya Aciz ne faulü buna ya. O zaman buna da vermeyecek.
Derken yerde
Evet, o zaman buna da vermeyecek. Rashica çok doğru söylüyor. İlk defa hak verdim. Rashica'nınkine çalmıyor, buna faul çalıyor. Sen misin Ali Şansalan? Buna da çalmasın o zaman. Ya da ikisine de çalsın. Çifte standart yapmasınlar abi şu hakemler ya. Bir haklarını çok farklı yönlerde kullanıyorlar. Ya bizim Ersin yer oradan ya.
kale Bu
Ama ya. Bağırıyor Ersin ya. İlk yarıyı böyle bit yani ikinci yarıyı bir şekilde geçirmemiz lazım. Nasıl geçecek bilmiyorum. O kırk beş dakika bana ölüm gibi gelecek.
Kaçıncı olacağız?
Samsun berabere şu an.
Ali Şansalan Ersin kenarda.
Samsun yenilirse ya da berabere biterse beş olacağız. Haftaya Samsun Göztepe maçı var.
Kale vuruşunda daha hızlı bir uyarı geldi hakemden.
O maç belirleyecek bizim maç. Samsun maçı hala sıfır sıfır. İyi güzel. Hadi ben Başakşehir kazanır gibi düşünüyorum ya. Başakşehir iyi oynuyor çünkü.
Batagov.
Deplasmanda bir tane attılar mı yeter. Yani biz Samsun'la aynı puandayız da. Puanımızı korumamız lazım. Yani üç puan çok önemli bu hafta bizim için.
Batagov'un pası Zubkov. Karşısında Jalo. Bu arada kale önünde Felipe Augusto.
Haftaya Samsun Göztepe maçı var.
Beşiktaşların Gökhan sanırım orada.
O maç belirleyecek işte. Bizim dördüncülüğümüzü, beşinciliğimizi, altıncılığımızı neyse.
Yerde kaldı ve ayağa kalkamadı. Ozan'ın ortasında böyle yükseliyor Felipe Augusto.
Maçın berabere bitmesi lazım.
Faul yaptığını işaret etti hakem. Pozisyon tamamlandıktan sonra
yirmi sekiz puan.
Yenersek yirmi sekiz oluyoruz evet. Bir tane daha atsak rahatlayacağım da.
Üç tane attınız ya.
Ozan'ın kontrolünde top dışarıda.
Dedeciğim kırmızımız var ya. üç tane atmakla bir şey olmaz.
Olsun olsun bir şey olmaz.
Lan nasıl olmaz? Sizin maçta gördük de de iki, iki farkla yenildik sonra üç dört üç
Batagov.
Çalışacaklar, topçular çalışacaklar.
yenildik. Ya çalış, bizimkiler çalışmıyor demek ki, ki hep yapıyoruz yani.
Yeniden Josika. Gabriel Paulista gönderdi.
Öne geçip kaybediyoruz biz sürekli. Galatasaray maçında da aynı muhabbet. Fener maçında da aynı muhabbet.
Biz de maçı hızlıyız lan.
Yeniden Ulay.
Siz de yaptık ya canım. Tabii daha ne eşit.
Ulay'den İçe.
üç iki yendiniz ya bizi. iki sıfır öne geçtik yirmi beş dakikada. Orkun kırmızı gördü. iki sıfırdan üç iki çevirdiniz. Trabzon'da çevirebilir.
Döndü Zubkov.
Ondan korkuyorum.
Jalo sana bu çiviye arıyor.
Aferin Muçi'ye. Süpersin.
Son anda ayağını uzattı rakibinin pozisyonunu bozuyor Orkun Kökçü.
Maçı kuçi.
Ersin ayağına sıçayım. Ersin ayağına sıçayım.
Bok olur lan ayağa.
Olsun dede. Bok olsa anca böyle vurur zaten.
Kaya ya.
Bu nasıl bir şey ya? Allah'ım ya Rabbim kafayı yedirtecekler ya. Bu kadar yatarsak yeriz.
Tek top. Ulay. Yeniden Zubkov orta hazırlığında. Zubkov kaleye düşürdü. Sert şut Ersin. Kale önü sekti. İkinci pozisyon Rashica. Atak devam edecek. Zubkov yine denedi. Top ağlara gidiyor.
Ersin ayağına sıçayım Ersin. Gö- gözüne sıçayım Ersin ya. Tıngır mıngır gol geliyor ya.
Çekti.
Abi kalede bu çocuk olduğu sürece biz çatır çatır gol yeriz.
Ulay çarpan topu ağlara.
İzliyor ya. Abi top çok yavaş geliyor dede ya.
Çarpmış, çarpmış.
Dedeciğim çok yavaş geliyor. Burada atlasa yetişir ya.
Olabilir.
Bay.
Belli abi belli. on kişiden sonra bu kadar geriye yatarsak bunun olacağı belli. Her topu ileri vuruyor Ersin. Her topu ileri vuruyor. Ersin sende bitiyor vallahi iş. Maçı soğutuyorsun mu? Ne yapıyorsun? Sar- kart mı görüyorsun? Kendinde mi tutuyorsun? Pas yapıyorsun? Ersin malsın sen, bir malsın. Bu kadar basit. Sen bir malsın. Abi ya bu nasıl bir böyle böyle yapıyor resmen, yere bak. Bak ayağına bak, sağ ayağa bak.
Abraham'ın kim var?
Bak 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 harekete bak. Abi nasıl kart vermiyorlar ben anlamıyorum ya. Adamın ayağına kasıtlı böyle böyle basmaya çalışıyor. Buna kart yok. Bizim El Bilal Toure kaza bela Ozan kendini yere attı diye topuna dokunuyor, kırmızı veriyorlar.
İki asist. Pası Abraham tekrar Jurasek'le oynadı.
Hadi.
Çerni arka direkte. Jurasek çevirdi savunma.
Ya Jurasek.
Korner.
Ben Jurasek'ten ne bekliyorum ki ya? Allah'ım ne olur ya. Sen büyüksün ya Rabbim, ne olur ya.
Bir tane olmaz.
Çerni. Çerni'nin pası sol tarafta Jurasek. Tek başına Jurasek gidiyor. Onana kalede. Bu çevir çalıp baktı kaleye şut vurdu.
Ay ayağına sıçayım ya. Ayağına sıçayım Jurasek.
Suçtan topu.
Ayağına sıçayım ya.
Tek bir fırsat. Bunu değerlendiremiyor Beşiktaş.
Ayağına sıçayım senin Jurasek.
seksen ikinci dakika biterken benzeri pozisyonu değerlendiremiyor.
Gerizekalı ya. Bu kadar kötü vuramazsın lan.
Atak sürecek bir çalım Zubkov. İkinci rakip onu da geçti. Zubkov gol! Kaleyi gördü vurdu. Golü attı Zubkov.
Ersin Ersin'in de Jurasek'in de.
Geri dönüyor Trabzonspor. Kornerin devamında Zubkov'la golü buluyor Nuri Yılmaz.
Direkt tuttuğu köşede bak. Bak hala sol köşede. Ulan oraya vuracağı apaçık belli ya.
Yine sağ ayağını aldı. Yine kaleye baktı.
Va biz salak bir kalecimiz var bizim ya.
Bu kez golünü attı.
Ne kadar salak bir kalecimiz var ya. Belli bunun olacağı belli. Kırmızı kart kırmızı kart değil.
Normal sürede son beş dakika.
Onlara çalarlar, bize çalmazlar.
üç üçlük beraberlik.
Rashica'nın pozisyonu net kırmızıydı. Kaybedecek bir şeyimiz yok abi, saldırın şunlara ya.
Hadi kez Abraham. Bir korner daha.
Biz dördü de yeriz, beşi de yeriz.
Maç
İnşallah.
Dördü de yeriz, beşi de yeriz.
nefes kesiyor. üç birden üç üçü buldu Trabzonspor.
Bizim yenmemiz sizin işinize geliyor dede. Sen de yani. Sen Beşiktaş düşmanısın asıl. Bana diyorsun Fener düşmanısın diye.
Orta geldi.
Salak şurada dışarı çıkarsa Abraham atacak. Abi gerizekalıları bunlar ya. Bunlar gerizekalı ya. Abi orada Abraham'ı itiyor arkadaki. Abraham Ozan'ın Tufan'la Ozan Tufan'ın ayağına yanlışlıkla basıyor ya. Ben anlamıyorum bu işi ya.
Topu kaybediyor Jurasek.
Allah'ım ne olur bir şey olsun artık.
Var. Onun oynadığı Jalo tekrar.
Ya Jurasek sen bir gerizekalısın. Gerizekalısın ya. Evet, bu maçın burada sonuna geldik. İki takım da güzel oynadı. Ee, açıkçası Trabzon'u tebrik ediyorum. İkinci yarı güzel bir futbol oyunu. Yani biz çok kötü bir futbol oynadık ikinci yarı. Kırmızı karttan dolayısıyla. Oyunu tutamadık ve kaybet yani berabere kaldık. Kaybetmek gibi bir şey bu. Yani ne Trabzon'a yaradı ne bize yaradı. Yani bizi en azından bir iki puan ileri çıkartırdı. Trabzon yani kazanacak olsaydı Trabzon kazansaydı keşke diyorum ben. <laughs> Çünkü Trabzon yani biz olamayacaksa şampiyon Trabzon olsun bence. Bakış açım öyle. Maçın içindeki hakem şeyleri ayrı konu. Ben ona bir şey diyemiyorum. Bu videonun burada sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.